Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Eğitim serisinin ikinci videosunu hazırlıyoruz şu anda. İlk videoda Git'in ne olduğunu, Git teknolojisinin ne olduğunu, hayatımızda neler kolaylaştırdığını anlatmıştım arkadaşlar. Bu videoda Git Installation yapacağız. Git'i lokalimize, lokal bilgisayarımıza kuracağız arkadaşlar. Ve sonrasında bir sonraki videoda da artık burada gördüğünüz commandleri sıradan implement etmeye, uygulamaya başlayacağız. Daha doğrusu execute etmeye başlayacağız. Faydalarını beraber göreceğiz arkadaşlar. Gelip tarayıcıda Git download yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben Windows makinamdayım şu anda. Siz macOS veya Linux'a göre ilgili versiyonu download edebilirsiniz. Ben Git for Windows x64 setup'ı download ediyorum arkadaşlar. Bu iniyor. Benim daha öncesinde indirmiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi desktop'umda bulunuyor. Bunu çalıştırıyorum arkadaşlar, download tamamlandıktan sonra. Next diyorum. C Program Files'ın altında kurabilir. Problem yok. Next diyorsunuz. Additional icons on the desktop'ı seçin arkadaşlar. Şuradaki associate'leri seçin. LFS'e izin verin. Large File Support'a izin verin. Next deyin. Next deyin. Arkadaşlar, Vim'i çok önermiyorum. Notepad++ ya da varsa kullanıyorsanız lokalinizde Visual Studio Code'u Git'in default editörü olarak kullanmanızda fayda var. Gayet kullanışlı, pluginleri vesaire yüksek. Bayağı optimal seviyede çalışan pluginleri mevcut Git ile çalışan Visual Studio Code'un. Onu seçiyorum ben. Benim lokalimde mevcut. Next diyorum. Arkadaşlar, buradaki main branch'in seçimini Git'e bırakabilirsiniz veya kendiniz bir şey yapabilirsiniz. Override edebilirsiniz. Genelde racon master olmasıdır. Yani siz bunu Git'e bırakırsanız default branch'inizin, branch'in ne olduğuna yine değineceğim. Bir sonraki videoda artık commandleri görmeye başladığımızda değineceğim arkadaşlar. Siz default kalsın derseniz master yapacak. Ama burada ezerseniz veya GitHub üstünden çektirirseniz, init yaparsanız genelde bu main yapıyor. Yani ya master ya main görürsünüz siz ana branchleri, ana dalları. Ben let git decide deyip master kullanmayı tercih ediyorum genelde. Dediğim gibi size kalmış. Bu sadece ilk göreceğiniz branch'in adının ne olacağını belirleyen bir seçenek. Ben master kalsın diyorum. Git decide'ı seçiyorum arkadaşlar. Next diyorum. Arkadaşlar, buradaki optionlardan third party software'da Git from command line'ın support'unu vermekte fayda var. Next diyorum. Bundle OpenSSH'ı seçiyorum. Next diyorum. Native Windows Secure Channel Library'yi seçiyorum. Next diyorum. Bunları dokunmuyoruz arkadaşlar. Buradaki kısım önemli. Bunu bu şekilde seçmeniz önemli. Diğerleri önemli değildi ama arkadaşlar, end of file'a göre karakterler işte LF ya da CRLF olduğu için orada bir değişiklik yapılmış gibi algılayabiliyor farklı operating sistemlere göre. Siz bir file'da bir edit yaptınız, sonra gittiniz MacBook'ta farklı bir edit yaptınız. Ama gidip satır sonunda da bir şeyler yapmışsınız gibi böyle algılayabiliyor. Yani git history'yi kirletebiliyorsunuz, commit history'yi kirletebiliyorsunuz. Bundan dolayı buradaki checkout Windows Style, commit Unix Style, line endings olarak seçmenizde fayda var. Bunu bu şekilde seçin hatta diyeyim. Master diyelim. Next diyoruz. MinTTY yerine ben Windows'un default console window'unu kullanacağım arkadaşlar. CMD'ye de Git support vermek için. Next diyorum. Fast forward or merge diyorum. Bunlara hep değineceğiz arkadaşlar. Şu anda sadece kurulum yapıyoruz. Git Credential Manager'ı seçiyorum.
Mail ve password yönetimi için. Enable File System Caching'i seçiyorum. Install diyorum arkadaşlar. Lokalimize Git'i şu anda kuruyoruz. Kurulumu tamamlanmasını bekleyelim. Bize Git Bash tool'unu ve Git teknolojisini kuracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Git Bash kısa yolu geldi. Launch Git Bash diyorum. Gelip check edelim arkadaşlar. Mesela git tire tire versiyon diyeyim. Git başarılı bir şekilde kurulmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Diğer tool'lar aracılığıyla da test edelim. Mesela CMD üstünden deneyelim. Sadece Git Bash ile yapmayalım. Git command'ini çalıştırabiliyorum. Bir de arkadaşlar PowerShell deneyelim. Bunda da git versiyon diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 farklı client aracılığıyla da CLI aracılığıyla da Git command'lerini çalıştırabiliyorum. Arkadaşlar şu anda lokalimize Git teknolojisini başarılı bir şekilde kurmuş olduk. Artık bir sonraki videoda command'leri use etmeye, Git'in faydalarını öğrenmeye sırasıyla başlayacağız. Git init'ten başlayacağız. Bir kod bloğumuza, bir repository'mize, lokal repository'mize Git desteği vereceğiz ve versiyonlamayı nasıl yönettiğimizi adım adım ele alacağız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.